Değerli M beş izleyiciler, hepinize yeniden merhaba. Bir hafta daha geride kaldı ve çok hareketli bu haftanın devamında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. M beşin güvenilir habercilik, doğru analiz, hedefli, rotalı yayıncılığı kararlı bir şekilde devam ediyor. Sizler de izliyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Dergimiz, yani kağıt dergimiz şu anda Türkiye'de savunma sanayi ve strateji alanındaki en etkili dergi olarak varlığını koruyor. m beş dergi nokta com'a girin. Günlük stratejik gelişmeleri oradan izleyebilirsiniz. Ve tabii ki M beş Dergi Prime e, apayrı bir e, uzmanlık kanalı olarak genç arkadaşların omuzlarında devam ediyor. O nedenle ben buradaki analizlerimde ağırlıklı olarak savunma sanayi ile küresel sistem ve strateji dengeleri arasındaki yorumlara ağırlık vermek istiyorum. Mesela değerli dostlar, bundan üç dört yıl önce, maksimum beş yıl önce şöyle bir tartışma vardı. Manşetlere çıktı. Bütün e, savunma sanayi dergileri her dilde bu konuları tartıştı. Konu şuydu: tankların dönemi bitti mi? Acaba tanklar özellikle yeni gelişen silahlı insansız hava araçları çerçevesinde ve tabii ki tanksavar füze sistemlerinin etkinliği çerçevesinde on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başı itibariyle savaş alanlarında üstlendikleri o hayati önemdeki rolü kaybediyorlar mı? Esasında bu tartışma doğru bir tartışmaydı. Çünkü sonuç itibariyle savunma sanayi veyahut savunma stratejileri veyahut cephe stratejileri, ne derseniz deyin, o günün teknolojileri çerçevesinde şekilleniyor. Yani mancınıktan topa öyle geçtik. Toptan e, diğer e, silahlara öyle geçtik. Hava kuvvetleri öyle doğdu. Yani teknoloji geliştikçe sivil amaçlı olarak üretilse bile kısa bir zaman diliminde o teknolojilerin aynı zamanda silah ve savunma sanayi teknolojilerine döndüğünü de gördük. Şimdi o dönemde bu tartışmalar sürerken Türkiye dolduruşa gelmeyen bir devlet olarak kendini gösterdi. Çünkü esasında silahlı insansız hava araçları alanında yapılan olağanüstü başarılı yatırımlarla hem kamu hem özel bir tür e, siha süper gücü olan Türkiye'nin ya nasılsa ben meseleyi böyle çözdüm deyip acaba piyadesi için gerekli olan o çok önemli pusatı e, bir kenara bırakması mı gerekiyordu? Yapmadık. Hem e, milli ve yerli Altay Tankı projesine ağırlık verdik, hem de elimizdeki bazı haberlerde efendim altmış yıllık tanklar yok öyle bir şey. Bakın yok, M altmış tankları evet altmış yıllıktır ama tank dediğiniz sistem bir ana sistemdir, o bir yapıdır. Siz o sistemi zaman içinde ve günün teknolojileri çerçevesinde modernize ederek kullanmaya devam edersiniz. Çünkü sonuç itibariyle zırh aynı zırhtır. Ha efendim o zırh o zaman üretimi onun üzerine yeni bir e, güvenlik zırhı daha yerleştirerek kullanırsınız. Veyahut atış kontrol sistemlerini yenilersiniz. E, hareket kabili, hareket anında atış kabiliyetini günümüz teknolojisiyle desteklersiniz. Tank devam eder. Sonuçta tank böyle bir araç ve Türkiye hem Altay tankına ağırlık verip oradan milli ve yerli bir sonuç çıkarma kararlılığını sürdürürken ve özellikle motor e, alanında çok ciddi yatırımlarına devam ederken M beş tanklarının da modernizasyon programını milli ve yerli kimliğe büründürdü. Bakın bunlar çok önemli gençler. Çünkü sizler e, belki hatırlamayabilirsiniz. Benim hatırlatmak boynumun borcudur. doksanlı yıllarda bu tanklarımızın modernizasyonu İsrail'de yapılıyordu. Daha ne anlatayım size? Ve o yüzden e, elimizde ana yapısı olan M beş, M altmış tanklarının modernizasyonu günümüz dünya koşulları çerçevesinde hayati önem taşıyordu. O yüzden e, Savunma Sanayi Başkanlığımız tanklara ilave yetenek kazandırılması T Y, T İ Y K tanklara ilave yetenek kazandırılması projesini başlattı. İşte o projede gerçekleşen modernizasyonda e, ortaya çıkan M altmış T tanklarının Kara Kuvvetleri envanterine teslim töreni de yapıldı. Bu bir stratejik başarıdır. Niye?
Türkiye bu kabiliyeti geliştirerek esasında geleceğe dönük önemli bir mesaj verdi. Ukrayna Savaşı'nda Rusya, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin olağanüstü direnişi çerçevesinde iki buçuk yıl içinde yaklaşık üç bin tank kaybetti. Demek ki tanklar e, savaşlarda kullanılmaya devam edilecek. Fakat Rusya <clears throat> T yetmiş iki tanklarını ayda yüz adet üretebilme kabiliyetine sahip bir savunma sanayine sahip olduğu için iki buçuk yılda kaybettiği üç bin tankın yerine şakkadanak tankları koydu. Ve bugün savaşı öyle sürdürüyor. Karşısındaki Ukrayna'nın böyle bir kabiliyeti olmadığı için taarruzda veya savunmada, özellikle taarruzda yurt dışındaki müttefiklerinin belirli miktarlarda kotaladığı tankların topraklarına intikalini bekledi. O yüzden de geçtiğimiz yıl Haziran ayında başlayıp Ekim ayında sonlanan o çok beklentili taarruzu başarısızlıkla sonuçlandı. Demek ki Türkiye bir yandan hava kuvvetleri açısından önemli bir kimlik oluşturan siha ve TİHA'ları geliştirirken diğer yandan savaşın sonuç itibariyle piyadenin bir yere bayrak çekmesiyle sonuçlandığını bildiği için köklü bir ordu olarak tanklarına devam ediyor. Bu önemli bir stratejik kimlik. Bakın Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ne diyor? Geçmişte M altmış tanklara başka ülkelerde modernizasyonu yapılıyordu. Bu durum tankın konfigürasyonunda ve bağlantısında, idamesinde ciddi zorlukların yaşanmasına yol açıyordu. E, el alem. O kendi kafasına göre yapıyor, sana göre değil. Devam ediyor. Ayrıca ürün ve hizmet sağlayan ülkelerin çıkardığı sorunlar Türkiye'yi araştıran, geliştiren, üreten ve özgün olarak çözüm hazırlayan ülke olmaya yöneltti. Bu proje kapsamında atış kontrol sistemi başta olmak üzere tankın temel unsurlarının yerli tasarım ürünlerle şekillendirilmesi cihetine gidilmiştir. Neticesinde pek çok sahada olduğu gibi kötü komşu ülkemiz savunma sanayisini ev sahibi yapmıştır. Çok doğru bir cümle.
M altmış T tankları sahip olduğu güçlü itki sistemleri, etkili ateş gücü ve dayanıklılığıyla bilinir. Ülkemiz bu tankları modernizasyon çalışmalarıyla güncelleştirerek, güncelleyerek günümüz teknolojisiyle uyumlu hale getirmiştir. Atış kontrol sistemlerimizin yurt dışı ihraç kalemi olarak satılmasıyla bu alandaki teknolojik üstünlüğümüz dünya ülkeleri tarafından da kabul edilmiştir. Ne demek bu? Bizim M altmış T veya başka tanklara uyguladığımız atış kontrol sistemleri başka ülkelerin modernizasyon programlarında kullanılıyor artık. Yani bir başka ülke düşünelim. M altmış tankı var. O da Amerika'dan zamanında almış. Modernize edecek. Geliyor bize diyor ki sizde güzel bir atış kontrol sistemi varmış bu tanklara uygun. Ben onu alayım. Konu bu. M altmış T tanklarının üzerinde yer alan bütün elektronik sistemler milli imkanlarla üretilebilir hale getirilerek güç grubu yani motor dışında dışa bağımlılık ortadan kaldırıldı diyor. Bu önemli bir stratejik adımdır. Yakında motor da gelecek. Onu da biliyoruz. Yani onun da çalışmalarının artık son aşamalara geldiğini, yakında bütün testlerin tamamlanmasıyla motor kabiliyetinin de milli kabiliyetlere katılacağını biliyoruz. Bir noktayı daha belirtmem lazım burada. Türkiye'nin gelmiş olduğu stratejik farklılık açısından Türkiye özellikle Aselsan'ın müthiş bir çalışması çerçevesinde elektronik alanda dünyada üç ayrı devletin tanklarını modernize edebilen tek devlettir. Alman, Amerikan ki Alman Leopard, Amerikan M altmış ve Rus T yetmiş iki tanklarını üçünü de günümüz teknolojisine göre modernize eden tek devlet Türkiye'dir. Bunu böyle bilin. Niye? Ardan Bey nereden çıktı T yetmiş iki? iki bin yirmi iki yılında Kazakistan'ın envanterindeki Rus T yetmiş iki tanklarını Aselsan modernize etti. Daha sırada Azerbaycan'ın elindekiler var. Bütün kardeş Türk Cumhuriyetlerinin silahlı kuvvetlerinin modernizasyonu bizim buraya bakıyor. O yüzden böyle bir kabiliyeti Türkiye'nin geliştirmiş olması geleceğe dönük, tekraren ifade ediyorum, önemli bir mesajdır. Hoşça kalın.